Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda 6. sınıf sosyal bilgiler dersinin ilk ünitesini animasyonlarla detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Bu ünitemiz 3 ayrı bölümden oluşuyor. 1. bölümde gruplar ve roller, 2. bölümde kültürel bağlar ve 3. bölümde toplumsal sorunlar üzerinde duracağız. Grup nedir? Görüşleri, amaçları, çıkarları bir olan kişiler bütününe grup adını veriyoruz. Sınavlarda grupla kalabalığın farkı şeklinde sorular gelebiliyor. Hangisi bir grup değildir, hangisi bir kalabalıktır şeklinde. Gruplara örnekler verelim. İçinde yer aldığımız ilk grup hayatımızda aile grubudur. Belirli bir zamandan sonra dahil olduğumuz gruplar var. Bunlardan biri sınıftır veya tiyatro kulübü diyebiliriz. Futbol kulübü diyebiliriz. Bunlar da sonradan dahil olduğumuz gruplardan. Bir başka örnek futbol takımı. İlgilerimiz ve yeteneklerimiz doğrultusunda yer aldığımız bir gruptur futbol takımı. En az iki kişiden oluşur grup. Grup üyelerinin ortak bir amacı vardır. Grup üyeleri birbirini tanır. Grupların yazılı ya da yazısız kuralları vardır. Birey nedir arkadaşlar? Toplumu oluşturan her bir ferde, şahsa, kişiye birey adını veriyoruz. Bireyler toplumu oluşturur ve bireylerin toplum içerisinde rolleri vardır. Bir grup etkinliğinde ya da bir toplumda bireylerin üstlendikleri görevlere rol diyoruz. Bu roller arkadaşlar bazı doğuştan roller vardır. Bazıları sonradan kazanılır. Mesela siz ailenizde arkadaşlar anne babanızın çocuğusunuz. Bu doğuştan bir roldür. Ve bu rolün evde gerektirdiği bazı sorumluluklar, haklar bulunmaktadır. Sonradan kazanılan arkadaşlar roller vardı. Sonradan kazanılan nedir? Mesela futbolcu olmak, bir mesleğe sahip olma, okulda öğrenci olmak. Sonradan kazanılan rollerdir bunlar arkadaşlar. Veya arkadaşlar bir insan aynı anda birden fazla role sahip olabiliyor. İnsanlar içinde bulunduğu gruplara göre farklı farklı roller üstleniyor. Rolümüz içinde bulunduğumuz gruba, kuruma göre değişebiliyor. Mesela evde arkadaşlar Ronaldo nedir? Baba rolündedir. Eşinin yanında nedir? Koca rolündedir. Mesela kendi abisi, ablası varsa arkadaşlar onların yanında nedir? Kardeş rolündedir. Takımda arkadaşlar, takımda kaptan rolündedir. Oyuncu, futbolcu rolündedir mesela. Sosyalleşme nedir? Bireyin içinde yaşadığı toplumun bir üyesi olma sürecidir. Entegre olma süreci, toplumsallaşma, sosyalleşme diyebilirsin. Toplumun parçası olma. Bu süreçte birey toplumun kültür değerlerini öğrenir ve kendine has beceriler edinir arkadaşlar. Birbirini tanımayan, Rastlantı sonucu bir araya gelen, ortak bir amaçları olmayan topluluklara kalabalık diyoruz. Mesela otobüste, trende seyahat eden insanlar, markette, kuyruktaki insanlar arkadaşlar. Futbol maçındaki taraftarlar mesela. Özetlemek gerekirse arkadaşlar grup birden fazla kişiden oluşacak, ortak bir amaç olacak ve süreklilik olacak. Tek seferlik geçici buluşmalar grup olmuyor ve aralarında iletişim ve etkileşim olacak gruptaki kişiler arasında. Ve roller arkadaşlar zamanla değişebilir. Mesela küçükken ailemizde çocuk rolündeyiz. Büyüdükçe ebeveyn olabiliriz. Dayı olabilirsin, amca olabilirsin, teyze, hala olabilirsin. Okulda önce öğrenci rolündesin. Mezun olduktan sonra mezun rolünde ya da atandın o okula mesela geldin. O meslek grubunun içerisinde o okulda bir öğretmen rolünde olabilirsin mesela. Bir spor kulübünde önce oyuncu, sonra antrenör rolünde olabiliriz. Mesela arkadaşlar şu anda mesela Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın antrenörleri bir zamanlar Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin oyuncularıydı. Eski oyuncularından zaman zaman gelip antrenörlük yapanlar oluyor mesela. Bak rol zamanla değişiyor gibi. Veya Messi diyelim şu anda futbolcu. Gelecekte diyelim teknik direktörlük yapmaya başladı. Ya da kulüp başkanı olmaya karar verdi. Bir kulüp satın aldı. Kulübün başkanı oldu. Bak rol değişiyor. Orada o zaman yönetici rolünde olmuş oluyor. Antrenör rolünde olmuş oluyor. Bir müzik grubunda dansçı, solist, saz ustası, gitarist, baterist olabiliriz arkadaşlar. Bir meslek grubunun içerisinde arkadaşlar çalıştığımız yerde o meslek grubunda bir role sahip oluruz. Mesela okulda öğretmen rolünde, idareci rolünde olabilirsin. Bir havalimanında, havayolu şirketinde çalışıyorsun, hostes olabilirsin, pilot olabilirsin, uçak bakımcısı olabilirsin, hastanede doktor, hemşire ya da sağlık memuru rolünde olabiliriz. Zamanla içinde yer aldığımız meslek grubunda idareci rolü de üstlenebiliriz. Haklar arkadaşlar, şimdi biz bir grupta yer alıyorsak bu grubun bize yüklediği haklar, bir de sorumluluklar var. Sahip olduğumuz rollere göre bu haklarımız değişiyor. Mesela yeme, içme, giyinme ve barınma gibi ihtiyaçlarımızın karşılanması bir haktır. Bu nerede? Aile grubumuzda. Aile içinde fikirlerimizi söyleyebilmemiz bir haktır. Yani düşüncelerini ifade edebilme hakkı diyebiliriz buna. Ailemizin eğitimimiz için gerekenleri yapması, yani eğitim hakkı.
Bir başka örnek, sağlıklı ve temiz bir ortamda eğitim görmek mesela. Arkadaşlar bu sınıfımızda ya da okul grubumuzda bir hakkımızdır. Eğitim hakkı diyebiliriz kısaca. Kütüphaneden faydalanabilmek, teneffüse çıkabilmek ya da sınıfta düşünceni ifade edebilmek, derse katılabilmek gibi. Sorumluluklar arkadaşlar, evet, bu içinde bulunduğumuz gruplarda çeşitli haklara sahip oluyoruz. Fakat bize bu gruplar bir de sorumluluklar yüklüyor. Sorumluluk demek mesuliyet kelimesi olarak da karşımıza çıkabilir. Yükümlülük olarak da çıkabilir. Odamızı temiz ve düzenli tutmak. Evet, aile grubumuzda, evimizde odamızı temiz ve düzenli tutmak bir sorumluluktur. Anne ve babamıza basit ev işlerinde yardımcı olmak. Mesela çöpü dökebilmek. Mesela odamızı toplama gibi. Eve zamanında gelmek. Söz hakkı isteyerek konuşmak. Şimdi okul grubumuzda, yani sınıf grubumuzda sorumluluklarımız neler? Söz hakkı isteyerek konuşmak. Okul eşyalarına zarar vermemek. Ödevlerimizi zamanında ve tam yapmak. Her grubun kuralları var dedik ve içinde bulunduğumuz gruplara göre bazı kavramlar ve bazı kurallar daha çok ön plana çıkar. Şimdi buradan arkadaşlar bunlar MEB kitabında geçiyor bu kavramlar. Bunlar hem sosyalde hem Türkçe'de karşımıza çıkabilir. Cümlede anlam, parçada anlam sorularında da çok karşımıza çıkıyor bunlar. Şimdi buradan duyarlılık mesela. Duyarlılık kavramı hangi grupta karşımıza çok çıkabilir arkadaşlar? Sen diyelim ki çevre kulübündesin ya da hayvanları koruma derneğindesin. Böyle bir grubun içerisinde. Orada duyarlılık kavramı karşımıza çıkabilir. Duyarlılık ne demek? Hassasiyet demek. Yani çevreye duyarlı insan diyoruz. Çevreye duyarlı insan ne yapar? Doğayı korur. Etrafta bir doğayla alakalı yapılması gereken bir proje mi var? O projeye hemen destek olur. Hayvanları koruma mesela grubundaki bir insan. Hayvanlara karşı çok duyarlı olan bir insan hayvanları korumayla alakalı her türlü çalışmaya karşı hemen destek olur. Bu konuda hassastır. Hassasiyet diyebiliriz duyarlılık konusuna. Düşünceli olma da diye denilebilir. Mahremiyet gizlilik demek. Mesela sen diyelim samimi olduğun bir arkadaş grubunuz var. 5 kişilik. Orada sırlarını sen gidip başkalarına paylaşmamalısın. O grubun mahremiyetidir, gizliliğidir, özel alanıdır. Sen o özel alandaki sırları, bilgileri gidip başkalarına anlattığın zaman o grubun kurallarını çiğnemiş olursun, ihlal etmiş olursun. Ya da aile mahremiyeti diyoruz. Aile içinde bulunduğumuz ilk grup olan hayatımızdaki aile grubumuzda, ailemizle, annemizle, babamızla, kardeşlerimizle alakalı gizli bilgiler, özel bilgiler, kavramlar olabilir. Sen bunları gidip başkalarına anlattığın zaman aile mahremiyetine ne yapmış olursun? Aile mahremiyetini çiğnemiş olursun. Evet, mahremiyet gizlilik demek. Tasarruf arkadaşlar israf etmemek demek. İşte su tasarrufu diyoruz, para tasarrufu, enerji tasarrufu, ekmek tasarrufu diyoruz gibi. Adalet arkadaşlar insanlara karşı hukukla böyle hakka, hukuka dikkat ederek davranma insanlara. Eşit bir şekilde davranma, adaletli olmak. Evet, özveri ve fedakarlığa bakalım. Özveri ile fedakarlık birbirine yakın, benzer anlamlı kavramlar arkadaşlar. Yani anneler çok fedakardır mesela.
Anneler uykusundan fedakarlık yapar. Özveri, kendinden vermek yani özünden vermek. Anneler çocukları için uykusundan fedakarlık yapar. Zamanından fedakarlık yapar. Her konuda çok fedakardır anneler. Özverilidir diyebiliriz. İkinci bölüme geldik. Kültürel bağlar kısmına.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollarda.
Bağ ne demektir arkadaşlar? Ayakkabı bağcığından hatırlayın. Ayakkabı bağcığına bir ayakkabının iki yakasını bir araya getiriyor. Bağ mesela üzüm bağı da diyorsun. Üzümler arkadaşlar bağlıyorsun. Bir şeyleri bağlamaktan yani ip. Evet, kültürel bağ dediğimizde mecaz anlamda bir ifade. Toplumda insanları birbirine bağlayan değerleri, gelenekleri, görenekleri kastediyoruz. Kültürel bağlar dediğimizde kültürel değerler, ortak noktalar diyebiliriz. Toplumun ortak değerleri, alışkanlıkları, gelenekleri ve görenekleri kültürel bağlardır. Örnekler bayramlar, halk müzikleri, türküler, şiirler, ninniler arkadaşlar, geleneksel kıyafetler, geleneksel yemekler, törenler, bunlar toplumu arkadaşlar ortak bir noktada buluşturan kültürel değerler ve bağlardır. Bunlara milli değerler de diyebiliriz. Milli değerler yani ulusal, yerli değerler, bize ait olan, bize özgü olan değerler, toplumu ayakta tutan, millet olma bilincini güçlendiren ortak unsurlardır. Mesela bayrak arkadaşlar, İstiklal Marşı, bunlar bizi ortak bir noktada buluşturuyor. Herkes bu bayrağın gölgesinde yaşıyor. Vatan mesela, tarihimiz, dilimiz, Türkçemiz, bunlar bizim ortak değerlerimiz, milli değerlerimiz. İnsanları bunlar bir arada tutan kültürel birer bağdır. Örnekler arkadaşlar, Türk bayrağı dedik, İstiklal Marşı, Atatürk ilke ve inkılapları, demokrasi, özgürlük, vatan, vatanseverlik, dilimiz, dinimiz, tarihimiz de bunlara ekleyebiliriz. Milli değerlerin toplumsal birliğe çok ciddi bir katkısı ve faydası vardır arkadaşlar. İnsanlar bu şekilde ortak bir kimlik etrafında toplanır ve o ülkeye, o topluma bir aidiyet hisseder. Bir sevgi ve saygı hisseder arkadaşlar. Toplumda bu şekilde yardımlaşma ve dayanışma artar. Geleneklerimiz, sanat, tarih, dinimiz, bunlar arkadaşlar kültür oluşturan unsurlardır. Dinimiz mesela birleştirici bir güçtür. Tarih toplumumuzun hafızasıdır. Dilimiz kültürün nesilden nesile aktarılmasını sağlıyor gibi. Kültürel unsurlarımıza bakacağız şimdi. Düğünlerimiz, el sanatlarımız, yemeklerimiz, kına gecelerimiz, halk oyunlarımız arkadaşlar. Ankara'da misket oyunları, Artvin'de atabarı, Edirne'de karşılama, Erzurum'da bar arkadaşlar. Bayramlarımız arkadaşlar, dini ve milli bayramlarımız var. Dini bayramlarımız iki tane. Ramazan ve Kurban bayramları.
Bir de arkadaşlar mevsimlik bayramlarımız var. Hıdrellez ve Nevruz. Nevruz baharın başlangıcı arkadaşlar. Hıdrellez de Mayıs'taydı. Bunlar mevsimlik. Milli bayramlarımız ulusal bayramlar yani. Mesela 23 Nisan Çocuk Bayramı. 19 Mayıs Gençlik Spor Bayramı. 30 Ağustos Zafer Bayramı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bunlar milli bayramlarımız. Maddi kültürel ögelerimizi sanat eserlerimiz, yemeklerimiz, kıyafetlerimiz, mimari eserlerimiz olarak sayabiliriz. Bunlar yani somut ögeler diyebiliriz. Şimdi manevi kültürel ögelerimize bakıyoruz. Dilimiz mesela. Dilimiz manevi bir ögedir, bir unsurdur. Tarihimiz, bayramlarımız, gelenek ve göreneklerimizi manevi ögeler arasında sayabiliriz. Bunlar maddi olmayan, somut olmayan, bunlar biraz daha soyut, manevi. Sanata geldik arkadaşlar. Sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyor Atatürk. Sanat bir toplumun arkadaşlar kültürünü zenginleştiren çok önemli bir öge. Sanat eserleri bir milletin arkadaşlar yaşantısını, kültürünü, dilini, inancını yansıtan bir ayna gibidir. Sanat eserlerinde, mimaride, el sanatlarında, şiirde, müzikte, resimde, tiyatroda, edebiyatta hep o millete ait değerleri görebiliriz. Hat, tezhip, minyatür çini, ebru, halıcılık, kilimcilik, işleme, bu tip sanatlar arkadaşlar binlerce yıldır nesilden nesile aktarılarak aktarılmış. Hala günümüzde de arkadaşlar bu sanatlar kullanılmakta. Ebru sanatı mesela dünyaca meşhur bir sanat. Tezhip sanatı, hat sanatı, güzel yazı yazma sanatı gibi sanatlarımız var. Gelenek ve görenekler adetler ve alışkanlıklar arkadaşlar. Yani atandan dedenden gördüklerin. Ondan gördüklerin o görenekler, gelenekler oluyor. Nevruz arkadaşlar baharın başlangıcını müjdeleyen hem Orta Asya Türklerinde hem de Anadolu'da kutlanan bir bayramdır. Sadaka taşına geldik arkadaşlar. Sadaka taşı Osmanlı döneminde insanların birbirine yardım etmesinde, insanların birbirlerine arkadaşlar onurunu, gururunu incitmeden yardım yapabilmelerini sağlayan bir uygulama. İnsanlar buraya yardımını bırakırmış. Burada taşın üzerine ya da arkada bir delik olurmuş. Oraya bırakırmış. Gece de insanlar gelip buradan alırmış. Yani veren el alan eli, alan el de veren eli görmezmiş arkadaşlar. Bu şekilde insanlara onurunu incitmeden yardım yapılırmış. Bu da toplumsal birlikteliğe ciddi bir katkıda bulunmuş. Askıda ekmek uygulaması benzer şekilde, sadaka taşı uygulamasıyla benzer. Burada da arkadaşlar ekmeği fırından fazla 5 tane alıyor. Birisi parasını ödüyor. Fırıncı da buraya 5 ekmeği asıyor. İhtiyaç sahibi insanlar gelip alıyor. Veren el, alan el birbirini görmüyor. Zimem defteri Osmanlı Devleti'nde yine. Zimem defteri borç defteri demek. Özellikle Ramazan aylarında varlıklı insanlar başka bir mahalleye gidermiş mesela arkadaşlar.
O mahalledeki bakkalın, manavın arkadaşlar zimem defterini açtırırmış, veresiye defterini, rastgele 10 kişinin borcunu ödermiş. Yardıma muhtaç insanlardan 5-10 kişinin borcunu ödeyip gidermiş. Borcu ödenen kişi kim ödediğini de bilmezmiş. Bu da yine dayanışmaya, yardımlaşmaya güzel bir örnek. 6 Şubat depreminde, Hatay ve Maraş depremlerinde halkımız toplumsal dayanışma ve yardımlaşmayla orada ihtiyaç sahibi insanlara destek olmaya çalıştı arkadaşlar. Yardım çalışmaları yapıldı, bağışlar toplandı mesela. Bu da dayanışma ve yardımlaşmaya örnek olarak gösterilebilir. Toplumsal sorunlar kısmına geldik 3. bölüme. Toplumsal sorun nedir arkadaşlar? Toplumda herkesin yaşamını etkileyen küçük ya da büyük problemlere diyoruz. Çevre kirliliği, trafik sorunları, eğitimde eşitsizlik, yoksulluk, gürültü kirliliğini sayabiliriz. Mesela göç yine uluslararası bir problem ülkeler arasında. Mesela Suriye'de arkadaşlar savaş başladıktan sonra 1 milyonun üzerinde insan ülkesini arkadaşlar terk edip özellikle Türkiye'ye gelmek zorunda kaldı. Bu göç problemi hem göç eden insanlar için hem de Türkiye'deki insanlar için mesela farklı problemler meydana getirmişti. Bu da arkadaşlar toplumsal sorunlardan bir tanesi. Avrupa'yı kasıp kavuran hastalıklar. Covid-19 salgını mesela tüm dünyayı arkadaşlar etkilemişti 2020 yılında. Tarih boyunca da böyle farklı salgın hastalıklar hem Avrupa'da hem dünyanın farklı kıta ve ülkelerinde arkadaşlar toplumları etkilemiş. Bu da ayrı bir toplumsal sağlık sorunu. Gıda israfı mesela tüm dünyada ciddi bir toplumsal problem. En çok hangi ülkede yapılıyor diyor. Mesela bu şekilde arkadaşlar MEB kitabında böyle bir tablo grafik geçiyor. Buradan çok sayıda yeni nesil soru yapılabilir. Açık uçlu sınavda da çıkabilir bu. Deneme ve bursluluk benzeri sınavlarda da karşınıza gelebilir. Bu tablo ve grafikleri o nedenle dikkatlice inceleyin. Mesela Türkiye'de her gün yaklaşık 12 milyon ekmek çöpe atılıyormuş. Bu da yılda 4 milyar 380 milyon ekmeğe karşılık geliyormuş. Evet, tasarruflu, tutumlu olmamız gerekirken günde 12 milyon ekmeği arkadaşlar israf ediyoruz. Evet, savurganlık var, israf var yani. Bu da bir toplumsal sorun mesela. Sağlıklı böyle gıdaya, temiz suya erişim problemi yaşayan dünyada çok sayıda özellikle Afrika'da insanlar varken, hatta Türkiye'de de varken arkadaşlar, Türkiye'de de fakirlik yaşayan insanlar varken günde 12 milyon ekmek çöpe gidiyor. Bu ciddi bir toplumsal sorun. Toplumsal sorunların nedenlerini farklı bakış açılarından görebilmek. Mesela trafikte trafik sıkışıklığı, trafik problemi neden oluyor? Araç sayısının artması, toplu taşımanın yetersizliği ya da bisiklet yollarının yetersiz olması. İnsanlar bisiklet tercih etmiyor o yüzden. Çöp sorunu, İnsanların bilinçsiz ve cahilce davranması, belediye hizmetlerinin yetersizliği, piknik yerlerine insanların gidip çöp atması, çöplerini toplamaması, eğitim eşitsizliği mesela, eğitimde fırsat eşitliğinin olmaması. Sebebi nedir? Bölgesel farklılıklar.
Ekonomik durum. Ya özellikle şehirlerde eğitim imkanları daha gelişmiş iken veya belli bölgelerimizde, özellikle batı bölgelerinde arkadaşlar, batıda daha gelişmişken eğitim imkanları, doğuda veya Güneydoğu Anadolu bölgesinde orada eğitim imkanları biraz daha zayıf. Ekonomik durum. Herkes arkadaşlar çocuğunu özel okula gönderemiyor. Özel okullar var, devlet okulları var. Özel okullarda mesela daha geniş imkanlarla, daha gelişmiş kaynaklarla her hafta deneme sınavı olurken öğrenci Milli Eğitim Okulu'nda ya da bir köyde çocuk yılda bir tane denemeye belki zor giriyor. Bu da eğitimde eşitsizlik meydana getiriyor. Bu da bir toplumsal sorun. Unutmuyoruz, bir sorun tek nedene bağlı olmayabilir. Yani birden fazla nedeni, sebebi olabilir. Farklı bakış açıları da dinlenmelidir bu toplumsal sorunların tespit edilmesinde ve çözülmesinde. Şimdi de toplumsal sorunlara çözüm önerileri nasıl geliştirebiliriz? Bunlara bakıyoruz. Çevre kirliliği için mesela geri dönüşüm kutuları koymak, insanları bilinçlendirmek, bununla ilgili projeler, kampanyalar yapmak çevreyi temiz tutmaya yönelik. Trafik problemi için toplu taşıma geliştirmek, bisiklet yolları açmak, eğitimde eşitsizliği gidermek için ücretsiz kursların olması, burs imkanlarının artırılması, devlet okullarının geliştirilmesi, daha çok okul yapılıp sınıflardaki öğrenci mevcudunun 20'ye 25'e düşürülmesi. Bazı okullarda bakıyoruz 50 kişi sınıfta eğitim alırken bazı okullarda 20 kişi. Şimdi 20 kişinin eğitim aldığı bir sınıf var, 50 kişinin eğitim aldığı bir sınıf var. Bunlar LGS'de ya da üniversite sınavında birbiriyle nasıl yarışacak? Eğitimde bu şekilde eşitsizlik meydana geliyor. Yoksulluk yani fakirlik. Sosyal yardımların arkadaşlar artırılması. İş imkanlarının geliştirilmesi. Bunlar devletin yapacağı işler. Farklı görüşleri dikkate almak. Şimdi çözüm önerisi hazırlanırken herkesin fikri alınmalı. Özellikle o konu arkadaşlar, o alandaki uzman kişilerin, o alanda o problemden etkilenen kişilerin görüşü alınmalı. Örneğin trafik sorununda kimi dinlemeliyiz? Trafik sorununda dağın başındaki çobanı mı dinleyeceksin trafik sorununda? Hayır. Trafikteki sürücüleri dinleyeceksin. Mesela İstanbul'da trafik sorunu var. İstanbul'daki trafik sorunu için gidip Erzurum'daki çobanı dinlersen bu problemi doğru şekilde tespit edemez ve çözemezsin. İstanbul'daki sürücüleri dinleyeceksin. Yayaları, bisikletlileri, toplu taşıma kullanıcılarını dinleyeceksin ve onların sunmuş olduğu görüşleri dikkate alıp ortak çözümler üreteceksin. Bir tartışma ortamında çözümü açıkla ve gerekçelendir. Bundan soru gelebilir yine açık uçlu sınavlarda. Gerekçelendirmek bir şeyin arkadaşlar nedenini, sebebini açıklamak. Mesela geri dönüşüm kutuları koymalıyız. Çünkü bu hem çevreyi korur hem de ekonomiye katkı sağlar. Yani ben burada ortaya koyduğum çözümü gerekçelendirdim. Çünkü diye devam ettirdim, sebebini ortaya koydum.
Toplumsal sorunlar hepimizin ortak sorunu. Çözüm üretirken farklı fikirler dinlenmeli, ardından ortak bir öneri oluşturulmalı. Böylece toplumda dayanışma ve birlik güçlenir. Ve Osmanlı Devleti'nde de arkadaşlar çeşitli vakıflar ve dernekler varmış. Toplumsal sorunları çözmeye çalışan. Mesela 1321 yılında Sivas'ta kurulan bu vakıf bulaşıcı hastalıkları tedavi vakfıymış. Cüzzam gibi bulaşıcı bir hastalığa yakalanıp evlerine mahkum olanların tedavi edilmesini hedefliyormuş. 1613 yılında İstanbul'da kurulan israfı önleyen vakfın amacı sofralardan artan yemeklerin çöpe atılmadan toplanıp yabani hayvanlara ve kuşlara verilmesini sağlamakmış. Afet sonrası bakım ve onarım yapan vakıf varmış. 1549 yılında kurulmuş İstanbul'da. Amacı deprem ve yangın durumunda vakfiyede kayıtlı mescidin, mektebin yani okulun ve diğer mekanların tamirinin özenle yapılmasıymış. Veya arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde kırlangıçlara yuva yapan vakıf varmış. Güvercinleri yine koruyan vakıf varmış. Mesela kimsesiz çocukları pikniğe götürme vakfı varmış. Buna benzer ilginç vakıflar varmış. Bunlar da toplumda dayanışmayı ve birliği artırıyor. Toplumsal sorunlar ortaya çıkmadan onları önlüyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik değerli öğrenciler. Beni Ümit Can Hocan ismiyle Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sonraki videomuzda ikinci üniteyi animasyonlarla öğreneceğiz. Kanalımızdan matematik, İngilizce ve fen videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bu videolarımıza açıklamalar bölümünden erişebilirsiniz. Hepinize başarılar.